Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Şekiller saat yönünde döndürülmüştür. Cevabımız D şıkkıdır. Soru işaretinin olduğu yerde hangisi olmalıdır? Kelimelerin harf sayıları verilmiş. Maymun kelimesinde altı harf vardır. Doğru cevap B şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Şekillerdeki dikey çubuklar bir azalarak devam etmiş. Yatay çubuklar bir artarak devam etmiş. Cevabımız A şıkkıdır. Soru işaretinin olduğu yerde hangisi olmalıdır? Yeşil kareler çapraz olarak ilerlemiştir. Cevabımız C şıkkıdır. Farklı olanı bulalım. Tekil ve topluluk isimlerine örnekler verilmiş. Ağaç, orman, asker, ordu, oyuncu, takım. Farklı olan B şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi ikisi gelmelidir? Örüntüde tekrarlanan şekilleri bulalım. Cevabımız A şıkkıdır. Şeklin eksik parçası hangi iki parçayla tamamlanır? Cevabımız D şıkkıdır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi dersler.